Ya sana şey dedim. Ya sen burada ne? Ya da inme ya, hiç efekt etme. Aşağı doğru in de. Arkadaş şey alsın ya. Kediyi bir alsın değil mi?
Ben alırım tamam abi, siz gidin. Ben alırım onu.
Tamam önden o zaman bir o zaman siz önden geçin.
Korkma ya, bir şey yapmaz. Şu telefonu
Kediden korkma. Kedi bir şey yapmaz da. Asansörle inmesen keşke ama.
Sen asansör kullanmasın. Normal geç.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi götüreceksiniz, yatıracak mısınız, çekip getirecek misiniz?
Abi.
Orada karar veriyorum ama.
Tamam.
Hangi hastaneye götüreceksiniz?
O da belli değil. Soracağız onu biz.
Anneciğim görüşürüz.
Hadi bak birbirinize
Telefon.
Soracağız onu biz.
Tamam görüşürüz hadi. Hadi. Kolay gelsin. İyi günler.
Kedisi sana
Siz kedi sizi çizer diye mi korkuyorsunuz?
Ben fobim var.
Kediye. Kedi tamam.
Psikolojik fobim var.
Sıkıntı yok. Asansörle inebilirsiniz abi. Siz asansörü kullanın. Bir, direkt asansörü çekin bir aynen inebilirsiniz.
Kullanacağız mı? Birinci kattayız değil mi? Tamam.
Aynen bir şey yok. <coughs> Annemi götürdüler arkadaşlar. Annem gitti. Abinin kediye fobisi varmış. Annem 60 küsür yaşında olduğu için ona şey yaptılar. İlaç tedavisi yapmadılar. Yani o ilaçları kullanamaz dediler. Gerçekten de kullanamazdı. Çünkü 16 tane ilaç içmesi lazımdı aynı anda. O da mümkün değil. Şimdi annemi ambulansta hastaneye götürecekler. Covid için. Sanırım o hastanede yatacak annem. Evet, ambulans geldi evimizin önüne. İşte Türkiye'deki hizmet bu arkadaşlar. Çok güzel. Da biraz geç geldiler. Akşam oldu yani. Gelişleri akşamı buldu. Normalde bu kadar sürmemesi. Anneciğim görüşürüz. Anneciğim görüşürüz. <coughs> Sesim de çıkmıyor ya. Çok kötüyüm. Ha, adamlarda N95 maskesi var bu arada. İki ekipte de. Yani iki kişide de N95 maskeleri var. Bu arada kardeşimde de Covid var. O aşağı indi. O da hasta halbuki. Ben inmedim. Direkt öksürüyorum çünkü. Bende öksürük var, onda yok. <coughs> Bugün ikinci gün bu arada. Covid'in ikinci günü arkadaşlar.
Bilgilerimizi alıyorlar. Keşke bu asansörde kullanmasalar ya. Asansöre bir yazı yapıştırsam. Bu apartmanda Covid tanısı konulmuş kişiler vardır. Lütfen asansörü kullanmayınız diye. Evet, orada da gördüğünüz gibi ilk yardımcılar. Orada da. O şoför 3 kişi geldiler. Şoför ve 2 tane ilk yardım. Bu arada 7. katta da Covid var arkadaşlar. Bu bina 7 katlı. Ben şöyle size göstereyim. Gösteremiyorum karanlıktan dolayı da. Bu bina 7 katlı. 7. katta da Covid hastası var. Acaba ondan mı bize geçti? Onu bilmiyorum ki abi. Kimden kimin neye geçtiğini belli değil ya. Asansörü kullanıyorduk biz hep sürekli de. Biliyorsunuz kapalı ortamı kullandığınız zaman sıkıntı oluyor. Şimdi gidecekler. Hangi hastaneye götürüleceği falan konuşuluyor. Sordum çünkü. O orada belli olacak dedi. İnşallah daha da kötü olmaz hastanede. Çünkü hastanelere ben mümkün olduğunca gitmemeye çalışırım. Virüsün en yoğun olduğu bölgeler hastanelerdir biliyorsunuz. Mümkün olduğunca da hastaneye gitmeyin. Çok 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 mümkün kalmadıkça. Heh, biz bir yandan bunları konuşuyoruz. Bakın adam maskesiz şekilde gidiyor. Ne maske var ne bir şey var. Yok abi, bizim ülkede Covid movid durmaz ya. Ben o kadar maskeli olmama rağmen bana geçti. Bir de benim maskem de N95 maskesiydi. Ama Allah var, bir yerde çıkarmıştım. Herhalde bana oradan geçti ya. Böyle çok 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 susamıştım. Dedim burada çıkartayım, içeyim. Çıkarttım, içtim herhalde o esnada bir. Çünkü herhalde ya orada geçti ya da para sayarken geçti. Bir 5000 dolar para sayıyordum. Böyle oynuyordum parayla. Onun kokusu geldi. Onu Türk lirasına çevirdiğimde bir kokusunu aldım tekrar. Yani bir Amerikan dolarının kokusunu aldım 5000 doları. Sonra onu Türk lirasına çevirdiğimde 37.200 lira tuttu. Onu böyle sallarken onun kokusunu aldım. Ondan sonra o kokuyu alınca bir tiksindim. Dedim herhalde oradan virüs bulaştı. Tahminime göre. Evet, gidiyor anneciğim. Anneciğim gidiyor. İnşallah sağ salim eve iyileşmiş bir şekilde döner. Şu adam da Iraklı. Bize çok yardımcı oluyor sağ olsun. Şuradaki adam. Görüşürüz anneciğim. 06 BJZ 436. Görüşürüz. Anneciğim görüşürüz. İnşallah sağ salim gelirsin. Annemi hastaneye götürdüler. Şimdi iki tip bu koronavirüsün tedavisi var. Onu baştan söyleyeyim. Benim gibi genç olanlar, yani orta yaşlı, Orta yaşlı. <coughs> Kapıyı açayım bu arada, gelsin kardeşim. Görüntüyü açmayı unuttum ya. Heh. Bir kez basacaktık, iki kez bastım. Geliyor herhalde. Annem çok ateşliydi arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere hep kendi kendine tansiyonunu ölçerdi. Ateşini ölçerdi. İşte nabzını ölçerdi. 3 tane cihazı vardı yanında. Çok da üstüne yorganla bununla yatıyordu. Anne dedim yapma. Yani <coughs> yapma dedim. Çünkü ateş dedim iyi bir şey değil. Senin dedim rahatlaman lazım. Yani ateşten uzak kalman lazım. Yorganı örtünürdü. Dedim yapma. İyi bir şey değil. Ah. Ben de aynı şekilde öyleydim. Sonra ben de bunun psikolojik olduğunu anladım. Üşüyorsunuz çünkü arkadaşlar. Üşüyorsunuz. Yani şunu koyayım şuraya da. Ah, çekiyorum bakayım yayını. Çekiyor. Üşüyorsunuz. Üşüyünce de otomatikmen yorganla veya battaniye ile kendinizi sarasınız geliyor. Daha sonra tabii bunun psikolojik bir şey olduğunu farkına vardığınızda diyorsunuz ki bu yorgan veya battaniye tamamen psikolojik. Ben aslında üşümüyorum. Vücut sıcaklığımdan dolayı onu düşünmeniz lazım işte. Vücut sıcaklığım şu an 37, 38, benim 38,4 mesela. Bundan dolayı 38,4, 38 virgül küsür 6 vesaire falan olduğundan dolayı vücut üşütüyor, üşüyor hissi veriyor demeniz lazım. Bunu zaten kendinize dediğiniz anda iyileşebilirsiniz. Ama öbür türlü çekerseniz yorganı, battaniyeyi, bu sizi daha da ateşinizi artırır. İyileşme sürecine de götürmez. Şimdi doktorların bana vermiş olduğu Favikovir var. Favikovir nasıl okunduğunu dahi bilmiyorum. Bundan şimdi çok enteresandır. Tam 8 tane atacağım arkadaşlar. Sabah akşam 8 tane dediler. Şimdi şoka gireceksiniz belki ama tam 8 tane atacağım. İzleyin şimdi.
1 2 3 4 5 6 7 8. Acaba saymayı mı bilmiyorum. Bu tarafta 5 varsa bu tarafta da 5 olur. 10 olur. Ondan 2'yi çıkartırsın, 8 kalır. Burada tam 8, 10 tane var o zaman. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar 8 tane hap. İkisi yere düştü. Tekrar almam lazım. Neyse onu sonra bulurum. Bismillahirrahmanirrahim. 8 tane hap. Limonlu su. Annem yaptı. 8 tane hap içtim. Bu çok ağır bir ilaç demişti hoca. Bakalım nasıl bir ağırlıkta, az sonra anlarız. Şimdi o mideye gitti. Yarım saat sonra da bundan iç dedi bana. Bir tablet. Şundan. Yarım saat sonra da bundan bir tane atacağım. İlk bu 8 tane attım ki etkisini göstersin diye. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Covid'in ikinci gününden size sesleniyorum Ankara'dan. Ankara bu arada birinci sırada. Hatta adamlar espri yapmışlar gazeteye. Covid'in başkenti Ankara diye. Covid'in de başkenti Ankara yazmışlar. Aynı. Hani Türkiye'nin başkenti Ankara ya. Covid'in de başkenti Ankara yazmışlar. Bu kadar vahim yani durum. Görüşürüz. Kolay gelsin. Kapatıyorum ben yayını.